Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. Sınıf soru bankamızın 39 ve 40. sayfalarındaki sayı kümelerinin özellikleri testini çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncülümüzde doğal sayılar kümesi üzerinde toplama ve bölme işlemlerinin kapalılık özelliğini sağladığını söylemiş. Şimdi kapalılık özelliğinin ne demek olduğunu bir hatırlayalım. Arkadaşlar kapalılık şu demek: verilen küme içinden seçtiğiniz bütün ihtimallerde, bütün elemanlarda o söylenen işlemi yaptığınızda sonuç yine o kümeye ait çıkıyorsa o zaman kapalılık özelliği sağlanıyordur denir. Mesela doğal sayılar kümesinde herhangi iki tane eleman seçin. Örneğin 0 ve 5 olsun. Bunları topladığınızda 5 elde edersiniz. 5 yine bir doğal sayının elemanı mıdır? Evet. Farklı iki eleman seçin. 2 ile 4'ü seçelim mesela. 6 yine bir doğal sayıdır. Bakın her defasında bunu sağlatabiliyor muyuz diye bakacağız. Hangi doğal sayıyı seçersek seçelim bu sağlanıyorsa o zaman toplama işlemi kapalılık özelliğini sağlar doğal sayılarda deriz. Gerçekten de doğal sayılar kümesinde hangi iki elemanı toplarsak toplayalım yine sonuç bir doğal sayı çıkacağından bu toplama işlemi kapalılık özelliğini sağlar. Peki bölme işlemi sağlar mı? Yani doğal sayılardan seçeceğiniz herhangi iki elemanı böldüğünüzde sonuç yine bir doğal sayı çıkar mı? Örnek verelim. 6 sayısı bir doğal sayı, 4 de bir doğal sayı. 6'yı 4'e böldüğümde sonuç 1,5 gibi bir sayı çıkar. Bu bir doğal sayı değildir. O zaman bu bölme işlemi kapalılık özelliğini sağlamaz. Öyleyse birinci öncülümüz yanlış olacak. İkinci öncülümüzde tam sayılar kümesi toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerine göre kapalıdır. Şimdi tam sayılar kümesi dediğimiz Z. Toplama işlemi, yani toplama işleminde herhangi iki tam sayı seçtiğinizde toplamları yine bir tam sayı çıkar mı? 3 ile 5'i topladığınızda 8 bir tam sayıdır. Ya da 2 ile eksi 6'yı topladığınızda eksi 4 çıkar. Yine bir tam sayıdır. Hangi iki tam sayıyı toplarsak toplayalım sonuç yine bir tam sayı çıkar. Demek ki toplama kapalılık özelliğini sağlıyor tam sayılar kümesinde. Çıkarma işlemini düşünelim. 5'ten 8'i çıkardığımızda eksi 3 yine bir tam sayı. 6'dan 4'ü çıkaralım 2 yine bir tam sayı. Yani hangi iki tam sayıyı çıkarırsak çıkaralım sonuç yine bir tam sayı kaldığı için çıkarma da bu özelliği sağlar. Peki çarpma, hangi iki tam sayıyı çarparsak çarpalım yine bir tam sayı çıkar mı? 5 çarpı 3 15, 0 çarpı 7 0. Hangi iki tam sayıyı çarparsak çarpalım yine bir tam sayı çıktığından bu da sağlar. O halde ikinci öncülümüz doğru olacak. Üçüncü öncülde rasyonel sayılar kümesi yine toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerine göre kapalıdır demiş. Herhangi iki rasyonel sayıyı topladığımızda yine bir rasyonel sayı elde ederiz sevgili arkadaşlar. Bu nedenle toplama bunu sağlar. Aynı şekilde çıkarma bunu sağlar.
Zaten tam sayılarda bile bunlar sağlanıyorsa tam sayılar rasyonel sayıların bir alt kümesiydi. Hangi iki rasyonel sayıyı toplarsak, çıkarırsak veya çarparsak çarpalım yine sonuç bir bu kümeye ait rasyonel sayılara ait bir eleman çıkacağından bunların hepsinde kapalılık özelliği sağlanır. Bu nedenle üçüncü öncülümüzde doğru olacak. Dördüncü öncülümüzde R fark 0 kümesi toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerine göre kapalıdır. R fark 0'ı söylemesinin sebebi aslında tamamen bölme işlemidir sevgili arkadaşlar. Çünkü bölme işleminde 0'ı paydaya koyma şansımız yok. Tanımsızlık oluşturduğu için bunu devre dışı bırakmak istemiş. Reel sayılardan 0'ı çıkardığımızda hangi iki reel sayıyı alırsak alalım 0 dışında hangi iki reel sayıyı alırsak alalım toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinin sonucu yine bir reel sayı çıkacak. Örneğin 3 bölü 5 yani bu bir reel sayıdır. Ya da işte 0 bölü 7 yine 0 yapar ve bir reel sayıdır. Hangi ikisini bölersek bölelim yine bir reel sayı elde edileceğinden kapalılık özelliği sağlanır. Dolayısıyla ikinci, üçüncü ve dördüncü öncüllerimiz bu istenilen kriterleri sağlar sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim. Verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Birinci öncülümüzde A kümesini x'lerden oluşsun öyle ki bu x'ler 2'nin katının 1 eksiği ve k'lar da tam sayı olsun. Bu kümenin arada olma özelliği vardır demiş. Bu ne demek? 2'nin katı eksi 1 şeklinde elemanlar seçtiğimizde onların arasında da yine bu şartı sağlayacak olan elemanlar bulabilirim demek istiyor. Öyle mi bakalım? K yerine bir tam sayı verelim. Mesela 1 yazalım. 2K eksi 1 diye bir eleman yazdığımızda 1 çıkar K'ya 1 verirsem. 2 verelim K'nın yerine. 2 çarpı 2 4 eksi 1 3 yapar. 3 yazalım. 3 çarpı 2 6 eksi 1 5 yapar. Bu şekilde devam edelim. 5, 7. Şimdi buradan arada olma özelliği gereği herhangi iki tane tam sayıyı seçtiğimde, buradaki herhangi iki elemanı seçtiğimde bunlar arasında yine bir eleman bulabilmem lazım bu kümeye ait olan. 1 ile 3'ü seçtiğimi düşünelim. 1 ile 3'ün arasında bu kümeye ait bir eleman yok. Dolayısıyla bu özellik sağlanmaz. İkinci öncülümüze geçelim. Bir üst geçidin yerden yüksekliği 4,5 metredir. Damperli bir kamyonun damperi açık iken yüksekliği 5 metredir. Kamyon damperi açıkken arada olma özelliğine bu üst geçidin altından geçemez. Kamyon damperi açık iken arada olma özelliğine göre bu üst geçidin altından geçemez. Yani ne demek o zaman bu? Kamyonun damperi 5 metre açılıyorsa 4,5 metre yüksekliğine sahip olan bir üst geçit varsa o zaman 5 metre ile 4,5 metre arasında herhangi bir sayı bulabiliyorsam ben burada Buradan bu damperin geçemeyeceğini söyleyebilirim. Zaten üst geçit yüksekliği 4,5 metre ise, yani şöyle düşünelim. Şu seviyenin 4,5 metre olduğunu düşünelim. Damperi açtığımızda 5 metreye kadar çıkacaksa bu damperin yüksekliği buraya bir yere gelecek. Şimdi bunun buradan geçemeyeceğini ispatlamak için 4,5 ile 5'in arasında bir tane sayı bulabilmem yeterlidir. Yani o 5 ile 4,5'un arasında bir sayı bulabiliyorsam bu 5 metrenin buraya sığmayacağını garanti edebilirim. 4,5 ile 5 metre arasında 4,6 metre var mesela. Dolayısıyla bu damperin buradan geçemeyeceği doğru bir bilgidir. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncüle gelelim. Bir hafriyat kamyonunun lastik basıncı 0,40 ton aralığında hesaplanmıştır. Hafriyat kamyonu arada olma özelliğine göre 50 ton yük taşıyabilir. Şimdi 0,40 ton aralığında bir basınç hesaplanabiliyorsa, 50 ton yük taşıyabilme kapasitesi varsa o zaman 40 ile 50'nin arasında öyle bir sayı bulabilmem lazım ki bu istenilen aralığın içerisinde olsun. Lastik basıncı 0,40 ton taşıyabiliyorken 40 tonla 50 ton arasında 45 ton gibi bir sayı bulunabildiğine göre bu taşıma kapasitesinin üzerinde bir sayı ortaya çıkacağından taşıma özelliği gerçekleşmez. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış olur. Yalnızca verilenlerden 2 doğru olduğu için cevap bu olmalı. Üçüncü soruda verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Rasyonel sayılardan sıfırı çıkardığımızda bu küme bölme işlemine göre kapalıdır demiş. Rasyonel sayılar a bölü b biçiminde yazılabilen a'nın ve b'nin mutlaka birer tam sayı olduğu fakat aynı zamanda b'nin sıfır olmadığı sayılardır. Şimdi burada zaten sıfır elemanını da kullanmamızı istemiyor. Sıfır dışındaki sayılar seçmemizi istemiş. O zaman bunlar bölme işlemine göre kapalı mıdır? Yani sıfır dışında seçeceğim herhangi iki rasyoneli böldüğümde yine bir rasyonel elde edebilir miyim? Mesela 1 bölü 3 rasyonel sayısını seçelim. Veya işte bunu 1 bölü 2 rasyonel sayısına bölelim. Burada tabii ki A'nın ve B'nin tam sayı olması gerektiği için 1 bölü 3, 1 bölü 2 seçmek zorunda da değiliz. Direkt 3 ve 2 gibi sayılar da seçebiliriz. Yani 1 bölü 3, 1 bölü 2 seçmenin de tabii ki sakıncası yok ama daha kolay olması bakımından 3'ü 2'yi seçelim. 1 ve 5'i seçelim. İşte 0 dışında sayılar seçelim. Eksi 7 bölü 5. Bunların sonuçları yine bir rasyonel sayı çıkar mı? Ya da bunun rasyonel çıkamayacağı bir örnek bulabilir miyiz? Rasyonel çıkamayacağı bir örnek bulamayız. Yani çıkan sonuç yine illaki bir rasyonel sayı olacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. 2'ye gelelim. İrrasyonel sayılar kümesi bölme işlemine göre kapalıdır. Şimdi bu şu demek oluyor. İrrasyonel sayılardan seçtiğiniz iki tane elemanı birbirine böldüğünüzde sonuç yine irrasyonel sayı çıkar demiş. Şimdi karekök 2 bir irrasyonel sayıdır. 2 karekök 2 de bir irrasyonel sayıdır. Bu ikisini birbirine böldüğümüz zaman karekök 2'ler sadeleşir ve 1 bölü 2 çıkar. Oysa ki 1 bölü 2 bir irrasyonel sayı değildir. Bu nedenle kapalılık özelliği sağlanmaz. Yani ikinci öncül yanlış olacak.
Üçüncü öncülümüze geçelim. İrrasyonel sayılar kümesi çarpma işlemine göre kapalıdır. Yine bu özelliğin sağlanması için iki tane irrasyonel sayı seçip çarptığımızda yine bir irrasyonel sayı bulmamız lazım. Şu aklınıza gelmiş olabilir. Karekök 2 ve karekök 3 irrasyoneldir. Çarparsam karekök 6 gibi bir irrasyonel sayı elde ederim. Tamam, bunu elde etme şansım var ama kapalılık özelliğinin sağlanabilmesi için her seçtiğim eleman için bunun sağlanması lazım. Yani bir tane bile aksi örnek bulamamam lazım. Bulamıyor muyum? Yine az önce bölmede kullandığım örneği kullanayım bakın. 2 karekök 2 irrasyonel. Karekök 2 de irrasyonel. Fakat bu ikisini çarptığım zaman elde ettiğim sonuç 4 gibi bir rasyonel sayıdır. Yani irrasyonel olmayan bir sayıdır. Öyleyse bu da kapalılık özelliğini sağlamaz. O halde verilenlerden yalnız birincisi istenilen koşulu sağlar. Dördüncü soruda A ve B reel sayı olmak üzere A ve B'nin aralıkları verilmiş. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu sorularda şuna çok dikkat edin. A'nın ve B'nin birer tam sayı olduğunu söylüyor mu söylemiyor mu? Burada tam sayı olduğunu belirtmiyor. Bakın yukarıda elemanıdır reel sayı demiş. O zaman benim burada A'nın yerine şunu yazayım bunu yazayım gibi bir telaşa girmeme hiç gerek yok. Direkt olarak sorunun sorduğu şeyi elde etmeye çalışın. A artı B'yi sormuş. O zaman biz de A ile B'yi toplamanın yolunu arayacağız. Yani şurada verilen iki tane eşitsizliği taraf tarafa toplayacağız. Aynı yöne bakıyorlar bakın eşitsizlikler. Dolayısıyla taraf tarafa toplanabilir. Solları kendi arasında, sağları kendi arasında, ortaları da tabii ki kendi arasında toplayacağız. Şimdi sol tarafa bakalım. 6 ile eksi 9'un toplamı eksi 3. Küçüktür ile küçüktürün toplamı küçüktür. Ortadaki A ve B'nin toplamı A artı B. Yine küçükle küçüğün toplamı küçüktür. 18 ile 7'nin toplamı da 25. Şimdi bu aralıkta artık en büyük ve en küçük tam sayı değerleri sorulduğu için A artı B'nin 25'ten küçük en büyük tam sayı değerine bakabilirim. Bu da 24 olacak. Bu bulduğumuz A artı B'nin en büyük değeri. En küçük değer de eksi 3'ten büyük olan eksi 2 olacaktır. Bu da en küçük tam sayı değeri. Tabii ki tam sayı olarak en küçük değeri. Bunların toplamları sorulmuş sevgili arkadaşlar. Eksi 2 ile 24'ü topladığımızda doğru cevabı 22 olarak bulmuş oluruz. Beşinci soruya gelelim. X ve Y gerçek sayılar olarak verilmiş. Yine bir tam sayı demediğine özellikle dikkat edelim. X eksi Y farkı hangi aralıkta değer alır? Arkadaşlar eşitsizliklerde taraf tarafa yalnızca toplama işlemini yapabiliyoruz. Çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi yapamıyoruz. Bu nedenle çıkarma sorusuyla karşılaştığımız zaman hangi sayı çıkarılmışsa ya da hangi aralık çıkarılmışsa onu eksiyle çarparak çıkarma şekline dönüştürmüş oluyoruz. Ondan sonra taraf tarafa toplama yapacağız. Şimdi ben burada x'e hiçbir şekilde dokunmayacağım. Eksi 3 küçüktür, x küçüktür 7. Ama y'nin önünde şu eksi işaretini gördüğüm için bu y eşitsizliğinin her tarafını eksiyle çarpacağım.
Eksiyle çarparken de bu arada unutmayalım. Eksiyle çarpıldığında eşitsizliğin yönü değişir. Eksi 6'yı eksiyle çarpalım. Artı 6 küçüktürü büyüktür olarak değiştirdik. Y'yi eksi y yaptık. Büyüktür. 12'yi de eksi 12 yaptık. Şimdi bunları alt alta yazıp toplayamam. Şu haliyle toplayamam. Çünkü biri küçükten büyüğe doğru yazılmış x değeri. Diğeri de eksi y değeri de büyükten küçüğe yazılmış. O zaman benim bunları aynı yönlü yapmam için y'yi ya da x'i tersten okumam lazım. Bakın sağdan sola doğru okuyalım bu y'yi. Ne yazılır? Eksi 12 var. Eksi 12. Sağdan sola okuduğunuzda bu küçüktür işareti olacaktır. Eksi 12 küçüktür. Ortada kalan eksi y. O da küçüktür. Artı 6. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Eksi 3, eksi 12, eksi 15 yapar. Küçüktürlerin toplamı küçüktür. X ve eksi y'nin toplamı x eksi y. Küçüktür 7 ile 6'nın toplamından 13. İşte bakın x eksi y'nin değer aralığı bu eksi 15 ile artı 13 aralığı olmalıdır. Bunu şöyle açık parantezle de ifade edebilirsiniz. Altıncı soruya geliyoruz. Verilen eşitsizliğe göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Burada 1 bölü x var. Arkadaşlar x paydada olduğu zaman onu paydadan kurtarmak için 1 bölüsünü alın. Bunu yaparken tabii ki 1 bölü 6'yı ters çevirdiğimizde 6 bölü 1, 1 bölü x'i ters çevirirsek x bölü 1, 2 bölü 1'i ters çevirirsek de 1 bölü 2 yapar. Tabii ki burada şu detaya da dikkat edelim. Bu 1 bölülerini aldığımız sayıların uçları, şu 1 bölü 6 ve 2 değerleri eğer aynı işaretli ise, ki hem burada 1 bölü 6 hem de 2 pozitif işaretlidir. O halde eşitsizliğin yönü değişmek zorunda. Zaten mantıken de solda 6, sağda 1 bölü 2 oluştuğundan 6 1 bölü 2'den büyüktür. Mecburen büyüklük koymak zorundayım. Diğer türlüsü saçma olur zaten. Peki şimdi x bölü 1 dediğimiz zaten x olacak. 6 büyüktür x, o da büyüktür 1 bölü 2. Bu aralıktaki tam sayılar kimler olacak? Toplamlarını sormuş aynı zamanda. 6'dan küçük, 1 bölü 2'den büyük. 5, 4, 3, 2 ve 1 olur. Bu toplamda 1'den 5'e kadar sayıların toplamı formülünden bulunabilir. 15 olur. Dilerseniz tabii ki sayılar küçük olduğu için normal klasik toplama da yapabilirsiniz. 5 artı 4 9, 3 daha 12, 14, 15 yapar. Kullandığım formül şuydu arkadaşlar. Hatırlamak isteyenler için şöyle bir hatırlatma yapmış olayım. Birden başlayıp birer birer artan sayılarda bu sayıların toplamı son sayı ile son sayının bir fazlasının çarpımının yarısıdır. Buradan 15 olduğunu kolaylıkla görmüş oluruz. 7. soruya geliyoruz. 1 bölü 3 1 bölü 2'den küçüktür. Bu sayıların arasına da A ve B sayıları yerleştirilmiş. Bu biçimde olacak şekilde eşit aralıklarla iki sayı yerleştirildiğine göre A artı B toplamı sorulmuş. Şimdi 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 aralığını eşit parçalara ayırmamı istiyor. Bakın şöyle gidelim. Nasıl ayırabilirim ben bunu? Bir kere 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 arasına bir A sayısını, yani 1 bölü 3 ile A arasında eşit mesafe, A ile B arasında eşit mesafe ikinci mesafe oldu bakın. Bir de B ile 1 bölü 2 arasında üçüncü eşit mesafe oldu.
O halde benim burayı 3 eş parçaya bölmem istenmiş. Bunun için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaralım. 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkarıyorum. Ve 3 eş parça oluşturulması istendiğinden 3'e bölüyorum. Bakın tamam, iki tane sayı yerleştiriyorum araya ama sonuçta iki sayı yerleştirildiğinde o iki sayı 1 bölü 3'e ve 1 bölü 2'ye de eşit uzaklıkta olacağı için 1 bölü 3'ün A'ya uzaklığı, A'nın B'ye uzaklığı ve B'nin 1 bölü 2'ye uzaklığı olmak üzere 3 parça elde ettik. Bu detaya dikkat edelim. Hesaplayalım bu işlemlerimizi. 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkaralım. Payda eşitleyerek bunu bulabiliriz. Birincisini 3 ile, ikincisini 2 ile genişlettiğimde 1 bölü 6 yapar. Bunu da şöyle 3 bölü 1'e böleceğiz. Bölmede birinci kesiri olduğu gibi yazıp ikincisini ters çevirerek çarparsak 1 bölü 18. İşte nedir bu 1 bölü 18? Her bir aralık boyudur sevgili arkadaşlar. Her bir aralık uzunluğu. Şimdi bu aralık uzunluğunu bulduğuma göre sol taraftaki 1 bölü 3'e bu bulduğum aralık boyunu ilave edersem A değerini bulmuş olurum. O halde A eşittir 1 bölü 3 artı 1 bölü 18 olacak. Bunu 6 ile genişletirsem 6 bölü 18 ile 1 bölü 18'in toplamından 7 bölü 18 çıkar A değeri. B'yi bulurken ne yapacağız? Bu da A'dan bir 1 bölü 18 kadar uzaklıkta. O halde 7 bölü 18'e 1 bölü 18 ekleyerek de B değerini bulacağız. Bu da 8 bölü 18 yaptı. Şimdi amacımız bulunan A değeriyle B değerini toplamak. Toplayalım. Şu ikisini topladığımda paydalar eşit olduğundan paylarını toplayabilirim. 7 ile 8'in toplamı 15, paydası da 18. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirebiliriz. Pay 5, payda 6 olur. Doğru cevap 5 bölü 6 olarak bulunmuş olacak. 8. sorumuzda reel sayı doğrusunda verilen x sayısının iki katının 3 fazlası y olarak verilmiş. Bu ne demek? Bakın y değerini bulmak istiyorsanız x'i 2 ile çarpın, 3 fazlasını bulun. Peki x ile y'nin ortak değer aralığını bulmamız istenmiş. Tamam, x'in aralığını bulabilir miyiz? Evet, sayı doğrusunda gösterildiği gibi x eksi 2 ile 3 aralığında. Bunu eksi 2 küçüktür, x küçüktür 3 olarak yazabiliriz. Eşitlik söz konusu olmaz. Çünkü x'in 3'ten küçük, eksi 2'den büyük olduğu net bir şekilde görülüyor. X aralığımız eksi 2 ile artı 3 aralığında. Şimdi y'nin aralığını bulmak için de bu x'ten yararlanacağız. Ne yapmak lazımdı? Az önce söyledik. X'i 2 ile çarpacağız ve 3 ekleyeceğiz. Gelelim bu eşitsizliğin her tarafını 2 ile çarpalım. 2 pozitif bir sayı olduğundan eşitsizliğin yönü değişmez. Her tarafı 3 ekleyelim. Eksi 4'e 3 eklediğimizde eksi 1. Ortadaki 2x artı 3 küçüktür 6 artı 3 9. Şu ortada elde ettiğimiz 2x artı 3'e dikkat edelim. Bakın 2x artı 3 demek y demekti. O zaman kaldıralım 2x artı 3'ü. Yerine y yazalım. Sağ tarafında 9, sol tarafında eksi 1 var. Artık y değerinin de aralığını bulmuş olduk. Şimdi bizden bu ikisinin ortak değerlerini yani kesişim kümesini istiyor sevgili arkadaşlar. Kesişim kümesi. Bunu şöyle elde edebiliriz. Bir sayı doğrusu çizelim.
Sayı doğrusuna hem x'i hem y'yi yerleştirelim. Tabii ki sayı doğrusundan bulmak zorunda değilsiniz. Hatta bununla ilgili kısa bir yol söylemiştim. Ortak elemanlar bakıyorsak sol taraflardan büyük olana, sağ taraflardan küçük olana bakalım demiştik. Oradan ilerleyeceksek soldan büyük olan eksi 2 ve eksi 1'den eksi 1'dir. Sağ taraftan küçük olan da 3 ve 9'dan 3 daha küçüktür. O halde bunların ortak kümesi eksi 1 ile 3 aralığı. Ben bunu şöyle göstermiş olayım. X kesişim Y olarak eksi 1 3. İşte eksi 1 3 açık aralığı olacak. Ama dediğim gibi bazen burada görmekte zorlanırsanız eğer sayı doğrusu çizin. X'in aralığı eksi 2 ile 3 aralığıydı. Şöyle eksi 2 hariç, 3 yine hariç. Bunu siyah renkle gösteriyorum arkadaşlar. Bu x'in kümesi. Şimdi kırmızı renkle de y'nin kümesini göstereceğim. Eksi 1 şurada, 9 da burada. Bunların kesişimleri şöyle kırmızı renkli olacak. Daha doğrusu y'nin aralığı kırmızı renkle gösterilmiş olacak. Şimdi bu ikisinin kesişim kümesi hem siyahla hem kırmızıyla taralı olan bölgedir. Yani şurasıdır. Öyleyse kesişim kümem eksi 1'den 3'e açık aralık şeklinde olmalı. 9. soruda bir sayının iki katının 3 eksiği 5'ten büyük, 15'e eşit veya 15'ten küçüktür. Bunu önermenin çözüm aralığını bulalım. Peki bir sayı dediğimiz x. Bunun iki katının 3 eksiği. Bu 5'ten büyük olacak. Eşit de demiyor bakın, 5'ten büyük diyor. 15'e eşit veya 15'ten küçük. Kısacası küçük eşittir 15 olsun. Bu önermeyi böyle ifade edebilirim. Şimdi benim burada çözüm aralığını bulmam istendiği için x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. Bunun için eşitsizliğin her tarafına 3 ekleyelim. Şu eksi 3'ten kurtulmak istediğim için her tarafa 3 ekliyorum. 5'e 3 eklersem 8 küçüktür. Ortada artık 2x kalacak 3'ler gittiği için. Sağ tarafta da 3 eklendiğinden 18 oldu. Sonra x'i yalnız bırakmak için eşitsizliğin her tarafını x'in katsayısındaki 2'ye bölebiliriz. 2 pozitif bir sayı olduğundan eşitsizlik yön değiştirmez. 8 bölü 2 4 küçüktür x küçük eşittir 9 olur aradığımız çözüm aralığı. Bunu aralık olarak ifade etmek gerekirse de 4 tarafı açık, 9 tarafı kapalı, köşeli olan bir aralık ifade etmiş olacağız. 10. soruda 2x artı 3 sayısı en az eksi 5 olacak biçimde 17'den küçük tüm değerleri almaktadır. Buna göre 1 eksi 3x sayısının değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruda verilen bilgiyi bir yazalım. 2x artı 3 dediğimiz ifade en az eksi 5 olacak şekilde, yani eksi 5'in kendisi dahil ama eksi 5'ten fazla da olabilir. Diğer taraftan 17'den küçük, 17'nin kendisi olamaz diyor. Bu değerleri alacak. Şimdi aynı zamanda da 1 eksi 3x'e ulaşmam isteniyorsa bu değeri elde etmenin yollarını arayalım.
Önce her taraftan 3 çıkaralım. Eşitsizliğin her tarafından 3 çıkaralım. 3 çıkartmamın sebebi şu artı 3'ten kurtulmak. Eksi 5'ten 3 çıkaralım. Eksi 8 küçük eşittir 2x küçüktür 14. Her tarafı 2'ye bölelim. Eksi 4 küçük eşittir x küçüktür 7. 2 pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmedi. Şimdi x'i yalnız bıraktım. Artık x'in katsayısının eksi 3 olmasını istiyorum. Bu nedenle şu elde ettiğim eşitsizliğin her tarafını eksi 3 ile çarpalım. Dikkat burada sevgili arkadaşlar. Negatif bir sayıyla çarpacağımız için eşitsizlik yön değiştirmedi. Şimdi eksi 4'ü eksi 3 ile çarparsam artı 12 büyük eşittir. Yön değiştirdik. X'i eksi 3 ile çarptık. Eksi 3x. Bu da büyüktür. Eksi 21 oldu. Şimdi bu eksi 3'ü eksi 3x'in yanına bir 1 eklenmesi lazım. Biz de her tarafa 1 ekleyelim. 13 büyük eşittir. Artı 1 eksi 3x bu da büyüktür. Eksi 20. Bunu isterseniz sağdan sola doğru okuyabilirsiniz. İstenilen o 1 eksi 3x ifadesi eksi 20 ile 13 yarı açık aralığında. Bakın eksi 20 hariç ama 13 dahil. İşte bunun şurada görüyorum bakın çözümünü C şıkkında. Eksi 20 açık, 13 kapalı ve arası taralı bir şekilde gösterilmiş. Doğru cevap C şıkkı olacak. 11. sorudayız ve bu testimizin son sorusu aynı zamanda. Şekilde Selim'in dik silindir biçimindeki kupası gösterilmiştir. Kupada yüksekliği 10 eş parçaya ayıran çizgiler vardır. Selim boş olan kupasına çay koyuşunu önce bir çizgiye kadar dem koydum, sonra en yukarıdaki çizgiye kadar da kaynar su koydum biçimini anlatmıştır. Selim'in kupasına koyduğu çayda kaynar su ve dem miktarı eşit olduğuna göre kaynar su ve dem miktarı eşit, n kaç farklı değer alabilir? Şimdi tamamını doldurduğu konusunda bir bilgi yok. Yani belli bir mesafeye kadar da doldurmuş olabilir. Sadece şuna dikkat edelim. Boş olan kupasına çay koyuşunu söylerken önce bir çizgiye kadar dem koydum. Yani bir tam sayıya kadar denk getirdiğini söylüyor. Bu ne olabilir? Bir birime kadar dem getirdiğini düşünürsem bir birimde kaynar su koymuş olacağından eşit miktarda 2'ye denk gelebilir. Yani bu sorunun eşitsizlikle ne alakası var gibi de düşünmüş olabilirsiniz. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Hani n birim yukarıdaki diyor ya. N birim yukarıya çıkabilmek için daha öncesinde de n birim dem konulmuş olması lazım. O halde n birim dem konuldu. N birimde kaynar su koyulduysa o zaman toplamda 2n birim kadar sıvı konuldu. Ve bu 2 birimin 10 birimden küçük veya eşit olması lazım. Küçük veya eşit. Tabii eşitlik var mı yok mu? Hani onu da şöyle anlayabiliriz. Bakın ifadeye daha dikkatli bakacak olursak. Boş olan kupasına çay koyuşunu önce bir çizgiye kadar dem koydum. Sonra en yukarıdaki çizgiye kadar. Şimdi en yukarıdaki çizgiye kadar. Şimdi en yukarıda bir çizgi var mı? Şurada bir çizgi yok. Tamam, burası 10 seviyesi ama burada bir çizgi yok. Dolayısıyla onun kendisi elde edilemeyecek. Öyleyse küçüktür 10 olması lazım.
Her tarafı 2'ye böldüğümde n küçüktür 5 yapacak. N küçüktür 5 ve bir tam sayıya denk gelmesi gerektiğinden bu 1 olabilir, 2 olabilir, 3 veya 4 olabilir. 5 olamadığını açıkladık en üstte çizgi olmadığından. O zaman n'in yerine gelebilecek tam 4 tane farklı değer vardır sevgili arkadaşlar. Evet, bu testimizin çözümlerini tamamlamış olduk. Arkadaşlar bundan sonraki testlerin çözümlerine yine aynı şekilde devam edeceğiz. Lütfen videoları takip etmeyi ve beğeni ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.